Selamun aleyküm Fani.
Aleykümselam.
Şey, Cüneyd Efendi'ye bir ses verebilir misin?
Müsait değildir hanım fani.
Çok mühim, konuşmam lazım.
Vallahi müsait değildir.
Cüneyd Efendi. Cüneyd Efendi. Cüneyd Efendi. Cüneyd Efendi.
Usulsüzlük edersin hanım, yapma.
Cüneyd Efendi. Cüneyd Efendi, Allah rızası için. Biliyorum yaptığım günahtır. Ama neyse cezamı çekerim. Etme bize. Cüneyd Efendi.
Meryem! Meryem!
Yürü. Çabuk yürü.